Lanet Türkler. Biz eğleneceğiz. Siz sefalet içinde gebereceksiniz. Hepinizi geberteceğim. Yalvartarak öldüreceğim.
Evvela benim cesedimi çiğnemen gerek. Ama son nefesini vereceksin.
Osman.
Osman ya.
Buradan asla sağ çıkamazsın.
Bana bak. Sen benim toprağıma tasallut ettin. Sen benim ahalimi kışkırttın. Şimdi hesap vaktin geldi.
Seni arenama asacağım.
Demek öyle. Görelim bakalım. Kurtla oyun kanla biter.
Nefes aldıkça umut hep var. Seni çok seviyorum. Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.